Diğerlerine kıyasla fiyatları çok daha uygun. Yani lezzeti de iyi. Üniversite kampüsünün içerisinde böyle bir şeyin yapılmış olması hani öğrenciler açısından da güzel oldu. O konuda hani belediyeyi tebrik ediyorum. Emeği geçenlere de teşekkür ediyorum ayrıca. Kampüsün içerisinde böyle şeyler daha da artar diyelim.
Üniversitemize böyle bir şey açılması gerçekten çok güzel oldu. Yücel Başkanımız bizi gerçekten çok düşünüyor. YKS'de olsun, ondan sonra otobüs fiyatları olsun. Böyle bir şey yapması da gerçekten bizim için çok güzel oldu. Yücel Başkanımıza buradan şükranlarımızı ve teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Balıkesirli olarak BalBucks için çok büyük bir şans olarak görüyoruz. Burada Gençlik Spor Bakanlığı'nda memurum. Şu an KYK'daki kız öğrencileri buraya getirdik. Her şeyden önce gençler için çok büyük bir imkan, büyük bir şans bizler için, gençler için de aynı şekilde. Bu yüzden de belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz bizlere bu imkanı sağladığı için.
Uzun süredir hayalini kurduğumuz, üniversitemize gelmesinden dolayı çok büyük memnuniyet duyduğumuz BalBucks'ın, öğrencilerimizin adına tabii bu memnuniyet. BalBucks'ın burada olması bizim için gerçekten gurur verici bir gelişme oldu.
Balıkesir turizm, tarım ve sanayi şehri ama biz bir özelliği daha olsun istiyoruz. Biz en çok gençlerin belediyesiyiz demek istiyoruz. Gençlerin içerisinde de en kıymetlimiz üniversite öğrencilerimiz. Üniversite öğrencilerimizin üniversite şehri algısı olsun istiyoruz. Ve BalBucks öğrencilerimiz için aslında açılmış ama arkadaki sloganda da gördüğünüz 7'den 70'e artık herkesin uğrak noktası haline dönüştü. Hikayesi de şu Sayın Valim. Balıkesir Belediyesi Ulusal Çay Kahve Servisi. Üniversitemize BalBucks'ımız hayırlı uğurlu olsun. Genel müdürümüze rica ediyoruz. Bugün çay kahve Yücel amcalarından, Yücel abilerinden.
Öğrencilerimize, gençlerimize dokunan çok güzel bir hizmetin açılışını yapıyoruz. Ben belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Öğrenci için ne önemlidir? Ulaşımın ucuz olması önemli. Müjdesini verdi. 7 lira, abone olursa 5 lira. İnanın hani diyecek bir şey yok. Öğrenci için ne önemlidir? Çay kahvenin ucuz olması önemlidir. İşte onun da açılışını yapıyoruz. İlyas Salman arasında diyor ya, yani herkese çay bedava, Şakir'e <laughs> para çay yok diyordu. Evet, bugün ama biz herkese, Şakir de dahil, herkese bedava çay, değil mi arkadaşlar? Evet, hayırlı uğurlu olsun.